Yanımda Yeşilılgaz golcüsü Ekrem İlbey var. Ekrem, bugün zor oldu. bir sıfırda hemen maçı başında geriye düştünüz ama üç bir kazandınız. Sen de güzel bir gol attın, harika bir gol attın. Neler söyleyeceksin bugünkü maçı değerlendirirsen?
Vallahi abi maça çok kötü başladık. Resmen soyunmasını bir sıfır mağlup başladık ama hemen reaksiyon verdik takım olarak. İlk yarı iyi performans sergilemesek de ikinci yarı Yeşilılgaz'ın gücünü gösterdik. Güzel bir galibiyet oldu. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Taraftar hakkında ne söyleyeceksin? Onlar da çok iyiydi gerçekten.
Taraftarımız, evet taraftarımız ilk günden bile arkamızda. Sürekli yanımızdalar, deplasmanda burada. Bundan sonra desteklerini esirgemeyeceklerine inanıyorum. Vura vura devam.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.